Şimdi arkadaşlar sürekli gelen e, yorumlardan birisi de şu. İşte otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört öncesi suçlar faydalanacak diye bir haber çıkmış. Öncelikle tabii ki her zamanki gibi çok daha fazla kişiye bu videonun erişmesi ve çok daha fazla kişinin bundan faydalanması için beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. İşte haberlerde söyledi diyorlar. Yani yazan arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şeyin olma ihtimali çok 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 düşük. Çünkü bakan yaptığı açıklamada ne dedi? otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde çıkarttığımız yasadan cezası kesinleşmemiş olanlar faydalanamadı. E, davaların uzun sürmesi bizim suçumuz değil diyorlar. Yani biz de onlara hak verdik. Burada eşitlik ilkesi gereği işte yeni bir düzenleme yapma gerekliliği duyduk dedi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört olayı muhtemelen ya e, o haberi sunan spiker yanlış söyledi bunu, tarihi, ya da kendisine yanlış metin sunuldu. O da direkt oradan okudu. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört öncesi suçların olma ihtimali ancak şöyle olabilir. Bakın binde bir diyorum. Binde bir. Ancak şöyle olabilir. Ee, hazır böyle bir bahane de bulmuşken af maf çıkartıp tepki almaya da gerek yok şu an için. Böyle bir bahane bulmuşken biz bu e, iki bin yirmi üç tarihinde iki bin yirmi dörde çekelim. Çok daha fazla kişiyi bundan faydalandırıp dışarı çıkartalım. İçeriği de bu şekilde rahatlatmış oluruz. Mantığı varsa orasını bilemeyiz. Ama ben zannetmiyorum. Binde bir ihtimal diyorum. Eğer bu fırsatı değerlendirmek istiyorsa iktidar, öyle bir şey yapmayı düşünüyorsa olabilir. Ama öyle bir şey olsaydı muhtemelen bakan bunu söylerdi zaten. Derdi ki bunu da biz tarihi de değiştireceğiz, bir yıl sonrasına alacağız derdi. Ki öyle bir şey yapacak olsalar niye bir yıl sonrasına alsın? Şu anın tarihini koyar. Der ki işte şu anda bunları eşitleyeceğiz. Herkes faydalanacak bundan. Cezaevlerini de bu şekilde rahatlatmış olacağız der geçer. Yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinin esas alınmasının hiçbir mantığı yok. E, <laughs> bunlar saçmalamaya müsait olduğu için yaparlar mı? Yaparlar. Ama dediğim gibi ben pek e, mantıklı bulmadım bu haberi arkadaşlar. Buna da cevap vermiş olayım diye videoyu yayınladım. Çünkü hem TikTok'tan hem de YouTube'dan bu çok çok fazla soruluyor. Bunu da söylemiş olduk. Görüşürüz.